Selamlar arkadaşlar, Arduino eğitim serisi ders 9'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle joystick ile led parlaklığı artırıp azaltmayı deneyeceğiz. Bunu yaparken analog pinleri kullanacağız. Öncelikle eksenlerin mantığını bir anlayalım arkadaşlar. Şimdi bizim X eksenimiz var burada ve Y eksenimiz de burada. Bizim normalde daha öncesinde öğrendiğimiz bir şey vardı. Bu da analog pinler 0 ile 1023 arasında okuma yapabiliyordu. Şimdi ben hiç dokunmadığımda joystick'im tam olarak bu konumda duruyor. Ben analog A0'a X'in eksen değerini okutturursam şu anki durumda 511 okuyor. Bu noktaya çekersem burada 1023 okuyacak. Şu noktada buraya çekersem burada 0 okuyacak arkadaşlar. Aynı işlem burası için de geçerli. Benim Y eksenini bağlayacağım analog pin tam bu noktadayken yine 511 okuyacak. Şu noktaya çekersem 1023 okuyacak. Bu noktaya çekersem 0 okuyacak arkadaşlar Y ekseni. Bu şekilde koordinat sistemimizi gösterelim. Daha sonrasında uygularken zaten mantığını biraz daha açıklamaya çalışacağız. Şimdi geçelim kodlamaya. Evet arkadaşlar, kodlamasını yapmadan önce kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip bildirim zillerini açarsanız kanalımıza destek olmuş olacaksınız. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Şimdi kodlamasını yapmaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi öncelikle iki farklı okuma yapacağım analog pinimin olması gerekiyor. Bunları şöyle isimlendirerek başlayalım. X eksen diyelim. A0 pinine bağlayalım bunu. Daha sonrasında Y eksen diyelim. Bunu da A1 pinine bağlayalım. Daha sonrasında burada okuduğum değerleri kaydedecek birer tane değişken oluşturacağım. Integer diyorum. X ekseninden okunan değer için X değişken oluşturdum. Yine integer dedim. Bu defa da Y'den okuduğumuz değerleri kaydetmesi için Y değişkenini oluşturdum. Biz buraya yine iki adet led yakacağımız için biri A0'dan okunan değerlere, yani X eksenine bağımlı olan bir led, diğeri de Y eksenine bağımlı olan bir led. Bunlara da isim verelim. X eksenine kırmızı bir led bağlayalım.
Bunu tabii PWM pinlerine bağlamamız gerekecek arkadaşlar. Ne yapıyoruz? PWM pinlerimiz 3 olarak kırmızıyı bağlamış olalım. Tabii başına ne diyoruz? Integer demeyi unutmuyoruz. Evet, şimdi burada da yine integer sarı diyelim ve bunu da 9. pine bağlayalım. Farklılık olsun. Bakın arkadaşlar, buraya da yine integer olarak değer verelim. Bu şekilde unutmuşuz. Onları da yerleştirdik. Şimdi kodlamasını yapmaya başlıyoruz. Şimdi burada pinlerimizi tanımlayalım. LED'leri bağlayacağımız pinleri. Bunlar kırmızı ve sarı olarak isimlendirmiştik. Pin mode dedim ve buraya kırmızı virgül output olarak ayarladım. Yine pin mode dedim. Burada da sarı virgül output olarak ayarladım. Bu setup bölümümüzü bu şekilde bitirebiliriz. Şimdi loop bölümümüzü oluşturalım. Öncelikle oluşturduğum buradaki değişkenlerin içine okuduğum değerleri kaydetmem gerekiyor. X dedim, eşittir analog read, hangi pini okuyacaktık? X eksen pinini okuyacaktık. Yine Y eşittir analog read dedim. Burada da Y eksen pinini oku dedim. Şu an burada değişkenlerimizin içine ilk değerler atanacak. Burada dikkat etmemiz gereken bir nokta vardı. 0 ile 1023 arası okuma yapabiliyorduk burada. Ama PWM pinlerinden 0 ile 255 arası çıkış alabiliyorduk. O yüzden ben buradaki okuduğum 0 ile 1023 değerlerini 0 ile 255 arasına 4'e bölerek kısıtlama işlemi yapacağım. Bunu da x eşittir x bölü 4. Aynı işlemi y eşittir y bölü 4 diyerek bunları 0 ile 255 arasına kısıtlamış olduk. Şimdi pinlerimizdeki bağlı olan ledleri yakma sırası. Ne yapıyorum? Buradan analog write dedim. Açtık, kapattık. Öncelikle kırmızı ledimizi X kadar yakacak. Daha sonrasında analog write dedik yine. Burada da sarı ledimizi Y kadar yakacak. Şöyle. Bu şekilde kodlamamızı bitirmiş olduk. Çok zor değil kodlaması. Gayet sade, akıcı şekilde yapılabiliyor. Şimdi öncelikle devre bağlantımızı oluşturacağız. Daha sonrasında da test etmeye geçeceğiz arkadaşlar. Şimdi devre bağlantısıyla başlayalım.
Evet arkadaşlar, bağlantılarını yapmaya başlıyoruz. Öncelikle joystick'imiz bu şekilde gözüküyor. Toplamda 5 tane ayağı var üzerinde. Biz SW yazan switch özelliğini kullanmayacağız. GND 5 volt X ve Y eksenlerini kullanacağız. Şu şekilde görebiliyordursunuz umarım. X yazan kısmı A0 pinine, Y yazan kısmı A1 pinine bağlayacağız ve okumalarımızı bu şekilde gerçekleştireceğiz. Şimdi bağlantılarını yapmaya başlıyorum.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt.
Evet, kodlamamızı Arduino'muza yükledik. Şimdi joystick'imizi hareket ettirelim ve değişimi görelim. Bu tarafa doğru çektim. Bakın X'e bağlı olan kırmızı led söndü. Demek ki 0 okunuyor burada. Hemen karşısına doğru ittim. Bakın X'e bağlı olan kırmızı led parlaklığını artırıyor. Aynı şekilde bu kısma çektiğimde Y 0 okuyor. Tam bu kısma çektiğimde Y'nin parlaklığı artıyor. Şöyle çevirdiğimde değişimleri daha net görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki ders videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.